Lütfen. Lütfen konuşmayın. Arkadaşlar bakın bu taraftan çıt gelmiyor. Burası çok konuşuyor. Şu gruptan çıt gelmiyor. Az kaldı. Sabredin, az kaldı. Bakın görüyor musunuz? Hep bu taraftan ses geliyor. Hiç şuradan hiç ses gelmiyor şu gruptan. Sandalyelerin bu tarafından çıt gelmiyor. Burada ne varsa arkadaşlarım hiç susamıyorlar. Yani beklediğinize değeceğine eminim arkadaşlar. Tamamen bir parmak marifeti bir sanat. Ne olur biraz sabredin. Hadi otur yerine. Evet, az kaldı. Sabredin arkadaşlar. Az kaldı. Son üç yerimi daha yırtıyorum ve arkadaşlarıma gösteriyorum.
Açınca nasıl güzel olur.
Acele etmeyin.
Açacak değil mi?
Tırnaklarım acıdığı için arkadaşlar zor yırtıyorum. Ve bitti. Şimdi
Açma zamanı. Yarısı daha kesin. Elinin ortası, kenarları.
işte bu kadar. Ama tırnaklarım resmen koptu. Bu yaptığıma değer diye düşünüyorum. Zaten günde bir iki tane ancak yapabiliyorum. O zaman parmaklarım Nasıl böyle tırnağınızı bazen küçük kesersiniz de ağrır, öyle ağrıyor. Şimdi arkadaşlar sizlere, sizlerin gözleri önünde, benim gözlerim görmemeksizin yalnızca parmaklarımın marifeti, on yıllık bir emeğin sonucu Cumhuriyetçi Çin Şanghay Mermer Meydanı'nın orijinal amblemi. Beğendiniz mi? Biz de bunu öğretmenimize hediye ediyoruz. Benden hatıra saklası.